Hepimiz biliyoruz.
Türkiye'nin Kürt açılımı yılların çatışmasını sonlandırmaya yetecek mi?
Ülkemize her açıdan kaybettiren Mahmur ve diğer konular hepsi bir bütün.
İngiliz The Guardian gazetesinde Simon Tisdall imzalı ve Türkiye barışa mı hazırlanıyor başlıklı yorum yazısı bu soruyu soruyor. Guardian yazarı Türk basınındaki haberlere atfen Kürt açılımında PKK'lılar için genel af, siyasi, ekonomik, dil ve eğitim hakları, Güneydoğu'da Kürtçe isim yasağının kaldırılması gibi adımlardan söz edildiğini aktarıyor. Tisdall bu girişimin asker ve laik çevrelerin direnişiyle karşılaşabileceğine de dikkat çekiyor. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin İmralı kasabının rehberliğinde Türkiye'yi bölmeye hazırlanmakla suçladığı başbakanın Türkiye için ciddi bir risk haline geldiği sözlerine yer veriyor.
Erdoğan'ın Kürt sorunu konusunda tutarsız bir sicili var. Kararlı görünse de süreçte nereye kadar gidebileceği belirsiz. Tereddütü kısmen kendisini İslamcı bir gündemi gizlice yerleştirmekle suçlayan laik çevrelerin direnişine bağlı. Son dönemdeki gerilimler ve Ergenekon davası Erdoğan'ın Kürt açılımını raydan çıkarma potansiyelini taşıyor.
Guardian yazarının yorumu Türkiye'nin kurulduğu döneme uzanıyor. O dönem ulus devlet anlayışıyla Kürtlerin baskı altında tutulduğunu savunuyor. Tisdall'un ifadesiyle Kürt açılımı bu yönüyle Atatürk'ün aşınmakta olan aşırı milliyetçi mirasına en büyük darbe olabilir.
Erdoğan, Türkiye'nin kurucu babası Mustafa Kemal Atatürk'ün aşınmakta olan aşırı milliyetçi mirasına en büyük darbeyi indirmek üzere olabilir. Ama olayın tezat oluşturan yanı şu ki, bu adımlar hükümetin sözde İslamcı gündemini hayata geçirmesiyle değil, Türkiye'nin 12 milyonu bulan ve Atatürk döneminde baskı altında tutulan güçlü etnik Kürt azınlığın hakları ile ilgili.
Guardian yazarına göre bir barış sürecinin kök salması halinde Kürt açılımı bazı çevrelerce Atatürk'ün ortak dil ve bayrak idealine zarar verecek bir yaklaşım olarak görülecek. Ancak Tisdall zaman değişti, artık tutuculukta direnen devletçiler de değişmeli diyor. Guardian yazarı Türk tarihi üzerine çalışan Andrew Mango'nun Sultan'dan Atatürk'e adlı yeni kitabından da alıntı yapıyor.
Andrew Mango'nun da belirttiği gibi Atatürk çağdaş bir ulus devlet kavramına bağlı otoriter bir radikaldi. Osmanlı İmparatorluğu'nun kalıntılarından modern ve laik bir Türkiye vizyonu yaratmaya kararlıydı. Atatürk'ün ne din, ne ayrılıkçılar, ne de azınlıklara hiçbir şekilde ayıracak zamanı yoktu.
Guardian yazarı Tisdall, Türkiye'yi kuran Lozan Antlaşması'nın üzerinden 86 yıl geçtikten sonra Atatürk'ün biçtiği dar gömleğin gevşetilmesi yönünde büyük baskı var diyor.
Çok ağır bedeller ödememize neden olan bu sorunun artık çözülmesi gerekiyor.